Ali Şeriatı der ki, Safevi ruhaniliği her şeyi tamı tamına Şia'ya benzeyen ama Şia ile arasında hiç benzerlik bulunmayan öyle bir Şia'yı nasıl oluşturur diyor. Yani demek ki Safevi ruhaniliği, Safevi din adamlığı Hazreti Ali sevgisi üzerine kurulan hakiki Şia yerine apayrı bir mezhep oluşturdu. Şu an gördüğümüz mezhep de bu mezhep. Yani şu an dünya üzerinde şahit olduğumuz Şia genelde Safevi Şiası şeklinde söylüyor. Ali Şeriat'ın cümlelerinden anlaşılan, Ali Şeriati'nin yaklaşımından anlaşılan husus bu. Safevilerin önemli siyasetlerden birisi milleti Şiileştirmekti. Biri Şiileşme konusunda ağırdan alırsa bunu canıyla ödüyordu diyor. Safevi dini programının hususiyetleri. Peşaver Geceleri adlı e, eserde yaklaşık yedi yüz yıldan sonra Safevilerin güçlü sultanların desteğiyle ve o zamanın kamil tebliğleriyle kara bulutlar tamamıyla dağıtılıp velayet ve imamet güneşi dünyaya ışınlarını saçtı diyor. Sanki millet e, zorlamayla ve kılıç zorla değil de kamil tebliğlerle oldu diyor. Yani bu kadar yalan söylenir. Bu Peşaver Geceleri de bu Şii kardeşlerimizin en ciddi eserlerinden birisi. Güya kendi mezheplerini Sünnilikten ne kadar üstün olduğunu kanıtlamak için bayağı bir kaynak taraması yaparak oluşturdukları bir eser. Bu eserde diyor işte bunu. Safevileri övüyor. Çünkü adamın kafası zaten Safevi zihniyeti. Ali Şeriati'nin Şia eleştirisi başlığı altında. Özetle şunu demek istiyoruz. Ali Şeriat'a göre Ali Şiası kaybolmuştur. Bunun yerini Safevi Şiası, kurumsal bir yapıda olan ve görselliğe, mateme, ağlamaya, bunun gibi şeylere önem veren, özden uzaklaşmış, hakikatten uzaklaşmış bir Safevi e, ruhaniliği almıştır diyor. Daha demin gördüğük cümlesini. Yani şu an dünya üzerine hakim olan Ali Şiası değildir. Ali Şeriati'nin cümlelerinden çıkan sonuca göre. Bak burada çeşitli alıntılarla Ali Şeriati'den bunu ispat ettim. Yine burada bilmemiz gereken bir şey. Safevi dini programının hususiyetleri nedir? Safevi devleti İslam tarihinde örneği görülmemiş kapsamlı bir din, mezhep değiştirme faaliyeti devlet zoru ve imkanlarla hayata geçirmiştir. Yani bu cebren baskı ve adeta Sünni soykırımıyla gerçekleşmiştir bu. Yani mezhep soykırımı olur mu? Evet, mezhep soykırımı yaşanmış ve bin beş yüzlü yıllara kadar Sünni olduğu bilinen İran bundan sonra Şiileştirilmiştir. Nasıl Şiileştirilmiş? Aynen bu şekilde Sünniler katledilerek, yani Sünni mezhebi soykırım yapılarak İran birdenbire Sünni iken Şii haline dönüştürülmüştür. Evet, direnenleri katletme şeklinde. Çoğu da zaten bu dehşeti gördükten sonra ne yapıyor? Kaçıyor. Otomatikmen o coğrafya Şiilere kalmış oluyor. İşte Safevi zihniyeti bu. Ama Peşaver Gececisi bunu nasıl naklediyordu? Çok kamil bir zihniyet, çok müthiş bir tebliğ yaptılar diyor. Yani bunun tebliğden kastı herhalde enseye inen kılıç. En güzel tebliğ yöntemi ona. Safeviler başka bir şey uygulamamış. Bunu savunuyor, bunu övüyor. Safeviler İranlıları Şii mezhebine dahil etmek için her vesileyi kullanmışlardır. Vilayetlere gönderilen fermanlarda valiler, ulema ve halk Şiiliğe davet ediliyor. Bu davetin kabul edilmemesi durumunda ise her türlü eziyete maruz kalacakları ifade ediliyordu. Şiileştirme programı çerçevesinde ezana Şah İsmail'in emri eşhedü enne Aliyen veliyullah ve hayya ala hayril amel ilavesi yapılmıştır. Burada tabii önemli hususlardan birisi Raşid halifelerin kötülenmesi ve onlara lanet edilmesi. Bu zihniyet hala devam ediyor. Halbuki Hazreti Ali ne diyor? Lanet etmeyin, ağzınızdan kötülük çıkmasın, kötü söz çıkmasın diyor. Buna rağmen Şiiler Hazreti Ali'nin emrini de çiğniyorlar. Bu eleştiri yine Ali Şeriatı'dan geliyor. Nehcül Bela'da Hazreti Ali Şiasına bu emri veriyor. Safevi siyasetinin devletin tüm imkanlarını seferber ederek uygulamaya koyduğu Şiileştirme programı İslam geleneğinde ikinci bir örneği olmayan kapsamlı bir toplum mühendisliği projesidir. Yani aslında toplum mühendisliği deyince sanki dakik, detaylı, efendim incelikli bir e, proje gibi gelmesin. Esas bunun ana figürü kılıç. Yani katil politikası. Eğer Şii olursan, eğer Hazreti Ömer'e ve Ebu Bekir'e lanet edersen canını kurtarırsın. Aksi halde kelleni verirsin. Bu kadar basit. Yani ne kadar basit o kadar daha net anlaşılır. Temel mühendisliği bu yani. Kılıç mühendisliği. Safevilerin şiddet ve baskıya dayanan politikaları. Şimdi Ali Şeriati Safevileri anlatırken şöyle diyor. Safevilerde işin başında Safevi kızılbaşları kılıçlarla sokaklara dökülüyorlar ve bir ağızdan bağırıyorlardı. Ömer'e lanet olsun, Ebu Bekir'e lanet olsun. O sırada oradan geçenler ve orada bulunan esnaf karşılık olarak daha çok olsun demek zorundaydılar. Tereddüt eden kimse anında kızılbaş bıçağını karnına yiyor, tereddütünden sıyrılıyordu. Şimdi biz bu işi elbette vahşilik olarak algılıyoruz. Ama tebligat bakımından bunun o dönemin sıkılmış Şii ruhundaki etkisi inkar edilemez diyor. Bu zihniyet devam ediyor mu? Ediyor maalesef. Örneklerini görüyoruz.